Merhaba arkadaşlar, ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni kategorimize Clash of Clans'ı ekliyoruz. Yeni kategorimize. Umarım beğenirsiniz. Hemen oyunumuza heyecanla başlamak istiyoruz arkadaşlar. Evet, küçük bir köyümüz var. Daha yeni başladık. Pek de tecrübemiz yok açıkçası. Hemen zaten eğitimli askerlerimiz vardı, basmıştım. Hemen biz saldırılar deneyelim biz de. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Köyü biraz gözlemleyelim arkadaşlar. Girişler bu taraftanmış. Yeni asker basmadık sanırım. Bir daha basalım askerimizi. Evet, hazırladık. Bastım zannettim, basmamışım askerlerimizi. Evet arkadaşlar, askerlerimiz hazır. Yeni köyümüzü bakalım. Bir önce kontrol edelim. Nerede savunma var, nerede vesaire gibi. Şuraya askerlerimizi gönderelim. Şuraya da okçularımızı yerleştirelim arkadaşlar. Biraz daha hayat verdik. Güzel bir köy çünkü. Şu kenara da bir topçu atsaymışım aslında daha iyi olacakmış. Topçunun mesafesi bayağı yüksekmiş yani arkadaşlar. Ama olsun, yine güzel bir başarılı olmuş oldu. Biraz daha hayat verdik ama olsun. Daha yeniyiz. Bakalım ilerleyen seviyelerde ne güzel savaşçılarımız da olacak. Daha güzel videolar çıkaracağıma eminim arkadaşlar. Bu da bizim ilk oyun heyecanımız olsun Clash'ta. Çok bir tecrübe sahibi değiliz çünkü. Ganimet köyde sağlam.
Yine güzel bir ganimet almış olduk arkadaşlar. Tabi daha da iyi olabilirdik. Evet, biraz asker basalım. Yine okçu çok basmaya gerek yok. Savaşçıya öncelik veriyorum. Hızlı bir şekilde de askerlerimiz zaten basılıyor. Bu sefer biraz daha çok askerle gireceğim savaşa. Şu an depomuz zaten dolu. Yükseltebilmek için biraz daha avantaj istiyor. Güzel, bayağı askerimiz olmuş oldu şu an. Tek göğütüğünü biraz daha depoların başlangıç olarak biraz daha yüksek olsa sanki daha iyi olabilirdi diye olduğunu düşünüyorum. Daha iyi olurdu diye. Çok değil. Tabii yeni başlangıç için düşük yapmışlar ama bir tık daha yüksek olabilirdi başlangıç için bence. Evet, bakalım bir saldırı, güzel bir saldırı yapalım arkadaşlar. Evet, bir tane okçu kulesi var orada gördüğüm. Bir tane de topçu var. Şuradan girmek istiyorum hemen. İki tane topçu varmış. Hemen şurada da varmış. Topçular gerçekten çok ciddi yüksek şekilde vuruyorlar. Bayağı güçlüler. Son bir tane kaldı. Topçu, onu da halledersek çok güzel bir savaş olmuş olacak.
Evet, onu da hallettik. Köyü aldık sayılır arkadaşlar. Yine biraz daha hayat verdik ama diğerinkinden daha iyi. Köyde güzel ganimet var. Birlikleri biraz daha geliştirip daha güzel bir savaş çıkarmam lazım. Şu an gerçekten çok az vuruyor askerlerim. Yani bence daha iyi vurmaları gerekiyor. Düşüncem. Hemen zaten bu savaştan sonra geliştirmeye özen göstereceğim. Oyuna başlar başlamaz biraz savaş videosu çekmek istedim size. Evet. Hemen birliğimizi, diğer birliğimizi yükseltelim. Tabi biraz daha istiyor ürün. Altın depomuzu yükseltelim. Daha iyi. Asker basmak için vesaire çok lazım oluyor. Gereksinimler oluyor geliştirmeler için. Onu yükseltelim. Tamam. Geliştirmemizi de yaptık. 15 dakika sonra bitiyormuş. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlk video kötü bir belki anlatım olabilir. İlerleyen zamanlarda daha güzel anlatımlar yapabilirim arkadaşlar. Daha güzel videolar gelecek Clash'la ilgili. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın diyorum herkese.